Suda balık yan gider, yandım aman aman aman. Açma yarem kan gider, yaralıyam bana değme. Baygınam gel gönlümü eyle. Vay vay vay, ne harika bir gün.
Oho Karagöz'üm, balık var mı?
Balıklar bana gönlünü açtı. Baygınam gel gönlümü eyle.
Balık sana gönlünü açabilir ama sen balığa gönlünü açma. Balık seni yutabilir, dikkatli ol.
Ne diyorsun? Ben tüm güzel kızlara ve balıklara bayılırım. Onlara tüm gönlümü açıyorum. Onlara ufacık bir yem atıyorum. İşte hemen atlıyorlar. Ne yapayım? Benim suçum yok ki. Baygınam gel gönlümü eyle. İşte tuttum. Çok, çok büyük.
Hay hak!
İmdat! İmdat! Kurtarın beni!
Ah ah, zavallı Karagöz. Ne yapsam ne etsem ben yüzmeyi bilmiyorum ki. yüz on sekizi mi arayalım? Civarda can kurtaran yok mu? Ne yapsam ne etsem? Karagöz'üm, Karagöz'üm biraz geç olmuş olabilir de hemen Google amcaya soracağım. Ah, hemen çıktı, sana yüzmeyi öğreteyim mi?
İmdat! İmdat!
Beni duyuyor musun? Sana yüzmeyi öğreteceğim. Ellerini şöyle yapsana. Suyu arkaya doğru çekiyormuş gibi. Ayaklarını da böyle böyle yapacaksın. Sen ne yapıyorsun? Ellerini kaldırma. Ellerini şöyle şöyle yap demedim mi?
İmdat! İmdat! Ölüyorum. Bu halde bana yüzmeyi mi öğretiyorsun? Buradan çıkarsam var ya, senin kafana kırarım.
Ya adam, en önemli zamanlarda en önemli bilgileri söylüyorum. Tehdidi bırak dediğimi yap. Tehdidi bırak dediğim gibi yap. Ayaklarını şöyle, ellerini böyle yap. Sonra nefes almak için başını şöyle çevirmelisin. Anladın mı?
İmdat!
Ey Tanrım, canım dostum Karagöz'ü kurtar. Karagöz, Karagöz'ü kurtar. Ya Rab, Ya Rab.
Uuu.
Ah! Ben yaşıyor muyum? Yoksa öldüm mü?
Ula yaşıyorsun.
Demek yaşıyorum. Sen peygamber misin ya da melek misin?
Uşağım, ben peygamber ya da melek değilim.
Benim adım Temel'dir da. Beni unuttun mu?
Aa, sen balıkçı Temel Kaptansın.
Haçan geçen hafta benden hamsi paluk aldın ya. Para da vermeden sana vereceğim diye ciddun. Gelmedin. Niye gelmedin?
Vallahi doğru söylüyorsun. Bugün niye balığa çıktım biliyor musun? Sana para vermeden bedavadan denizden balık tutarım dedim. Sonra denize düştüm. Sanki Tanrı beni cezalandırdı.
Öyle düşünme. Tanrı bizim işlediğimiz günahın hesabını böyle tutarsa dünyada bir tane can kalmaz. Para hiç önemli değil. Önemli olan candır. Hazreti İsa şöyle dedi. Tüm dünyayı kazanıp da canından oluyorsan bunun ne yararı var? Yeter ki sağlıklı ol.
Beni utandırıyorsun. Sen hayatımı kurtardın. Sen benim kurtarıcımsın.
Öyle deme yahu, utanıyorum. Şimdi benim gitmem lazım. Görüşürüz.
Çok çok teşekkür ediyorum. Sen ne harika bir insansın. Hacivat Efendi.
Buyurun, ben buradayım.
Beni kurtarmak için çok uğraştın. Çok sağ ol.
Ne oldu? Sen hiçbir zaman teşekkür etmesini bilmiyordun. Ne oldu sana?
Eski Karagöz olsaydı hemen ayağa kalkardı. Hacı sen ne yaptın diye bağırırdı. Ölmek üzere olan insana yüzme öğretilir mi diye de bağırırdım. Senin yaptığına çok küfür ederdim. Sonra kafamı senin kafana bir güzel çakardım. Sen daha iyi biliyorsun.
Evet, o yüzden daha da korkmaya başladım. Acaba pusuda yatan başka gizli bir şey mi var diye tereddütteyim.
Tereddüt etmene gerek yok. Yüzmeyi bilmemek senin suçun değil. Ben de bilmiyordum. Ama merhametli olan Rab kendi elini uzattı. Suda boğulurken bana ne oldu biliyor musun?
Vay be, ne olmuş?
Ben suda boğulup ölmek üzereyken hiç gücüm kalmamıştı. Vücudum hareketsizce denizin dibine doğru inerken şunu düşündüm. Bu şekilde Karagöz dünyaya elveda ediyor. Evet, bu şekilde cehennemin dibine doğru iniyorum diye düşündüm. Sonra içimden şöyle dua ettim. Bana son fırsatı ver ya Rab. Tekrar ben bu sudan çıkarsam senin yolunda yürüyeceğim diye. Kurtar beni ya Rab. İçimden bağırıyordum. O zaman birisi benim elimi tuttu. İşte Temel'di.
Öyle mi oldu? Benim için de kısa bir andı ama çok zor, çok korkunç bir andı. Senin yüzünü denizin üzerinde göremediğim zaman var ya, aman tanrım, canım dostum Karagöz'ü kurtar, Karagöz'ü kurtar, ya Rab, ya Rab diye var gücümle bağırıyordum. O zaman nereden geldiğini bilmeden bir anda Temel çıktı. Denize atladı. Temel senin elini tutup çıkana kadar dua ettiğimi bilemezsin.
Bu, bunu bilmiyordum. Çok sağ ol. <laughs>
Hık hık hık. Vallahi Temel senin göğsünü sürekli basarak ilk yardım yaparken ne düşündüm biliyor musun?
Ne düşündün?
Senin sinirlenip benim kafama vurduğun o anı bile o kadar özledim ki. İçinden böyle söylüyordum. Karagöz canlanıp benim kafama tekrar vurabilse de ne kadar iyi olur diye düşündüm.
Öyle mi? O kadar mı özledin? O zaman şimdi vurayım mı?
Yüz kere vur, sevinçten bayılacağım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Ah, benim bir sorunum var.
Ne oldu?
Artık sana vuramam. Eski Karagöz öldü. Sana vuramam.
Vay be, gerçekten sen değişmişsin.
İnsanları güldürmek için sana vurmayacağım. Sen benden çok şey çektin.
Böyle şeylere alışık değilim ya. Kendine gel.
Ben gayet iyiyim.
Bu olaydan ne öğrendim biliyor musun?
Ne öğrendin?
O kadar bilginin anlamsız olduğunu öğrendim. Benim yapamadığım yüzmeyi sana öğretmeye çalıştığım gibi bunun dışında birçok şey benim yapamadığım şeyleri başka insanlara şöyle yap böyle yap diye sanki çok şey bilen birisi gibi konuştuğumu anladım. Ne kadar büyük bir aptallık, ne kadar büyük bir ikiyüzlülük.
Doğru söyledin. Yapabilecek tek şey Tanrı'ya sığınmak, ona dua etmek. Kurtuluş yalnız Tanrı'dandır.
Bilge kişi ne kadar şöyle yap böyle yap diye bağırırsa da kendisi yapamadığı sürece ne kendisine yarar ne de duyanlara. Bu yüzden bu zavallı insan için tek kurtuluş yolu her şeyi bilen bir de her şeyi yapan Tanrı'dan gelecek.
Ben şimdi Temel Kaptan'a gideceğim. Hem bugünkü olay için teşekkür etmeye hem de ona olan borcumu ödemeye.
Sen bu kadar değişirsen nasıl insanları güldürebiliriz ya? Endişelenmeye başladım.
İnsanları güldürdükten sonra ben ağlarsam bunun ne anlamı var? Yeni hayat, yeni yaşam. Yeni hayat, yeni yaşam.